Merhaba sevgili takipçilerim. Eril, dişil ve güncel durum için mini bir açılım yapmak istiyorum. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi öncelikle dişil duyguları, düşünceleri için kartlarımızı seçiyoruz. Şimdi bir de erilin size karşı duyguları, düşünceleri, eylemi için üç kart seçiyoruz. Ve e, güncel durumunuz şu anda nasıl bir enerjide? Ve tabii ki de ilişkinizde olası yaşanacaklar veya ne yapmanız gerekiyor gibi bir tane de kart seçelim. Şimdi bir de enerji kartlarından önce dişilin enerjisi, sonra erilin enerjisi ve şu anki güncel e, ortak ilişkinin enerjisi için bir kart istiyorum. Ve başlıyorum. Önce dişilimizi açalım. Oo, büyük arkana. Dişil yüksek duygular içerisinde. Şöyle yapacağım. Net görün diye. Erili de açıyoruz. Ve güncel enerjiniz, ilişkinizin enerjisi ne durumdaymış? Ve tabii ki de ne yapmanız lazım ve olası bu ilişkide neler olacak? Şimdi şöyle görebiliyor musunuz ya? Öncelikle isterseniz ilişkinin güncel durumundan, şu anda neler yaşandığından başlayalım. Kupa onlusu, e, tamamlanma isteği, aile kurma isteği, ilişkinin bir üst kademeye geçme isteği çok yüksek her iki tarafta da. Bazılarınızda bu yaşanmış olabilir, adımlar gelmiş olabilir. E, bazılarınızdaysa e, olacak olabilir. Ama e, şu anda böyle yoğun şekilde aslında duyguların yüksek olduğu, bir hareketlenmenin olduğu güncel bir süreçtesiniz. Gayet güzel çıktı.
Peki olası bu ilişkide dedik ya, olası da neler yaşanır ve ben ne yapmalıyım? Bakın büyük arkanalar çıktı. Bu açılımda yoğunlukla büyük bir değişim sürecinden bahsediyor. Çünkü bize eğer ki bu kadar mini açılımda bu kadar çok büyük arkana kartımız çıkarsa bize direkt söylediği şey büyük bir değişimden geçtiğiniz. Bu ilişki büyük bir değişimden geçiyor. E, kimileriniz için tabii ki üzücü sonuçlar da doğurabilir ama şuranın enerjisi tam tersini söylüyor. Bitti dediğiniz noktada yeniden bir hareketlenme olacak ve adalet yerini bulacak. Çünkü bu ilişkide adaletsizlikler olmuş. Yani ya size karşı duygularını tam söyleyememiş veya hak ettiğiniz şeyleri bu kişiden duyamamışsınız. Bunları duyacaksınız. Veya o duyamamış, o sizinle ilgili bazı noktalarda kafası karışmış. O hak ettiği değeri, adaleti alacak ve denge kurulacak der. Gerek dişilde gerek erilde bir dengeye gelme var. Güncel enerjiniz bu. Zaten arzularda tavan yapmış. Yani arzuların yüksek olduğu. Bakın bu kartla bu kartın uyumuna bir bakalım. Arzular gerçekten çok yükselmiş. Şimdi öncelikle erile baktığımızda büyücü kartı, e, kılıç prensi, biraz keskin sözler, yani biraz hak, kendini haklı gören bir erilimiz var burada. O kadar haklı görüyor ki sizden adım bekliyor. Sizden adım bekleyen bir erilimiz var. Oturmuş, biraz ağırkanlı, bir şeylerin kendiliğinden olmasını bekleyen, akışa teslim olmuş ama kendinden, duygularından emin bir erilimiz var. Ki burada çiçeklenen bolluk da bize bunu gösteriyor. Bilgeliğe ulaşmış, bu aşkın farkına varmış ve artık yani özlemi de had safhaya gelmiş. Biraz da şöyle de söyleyeceğim, kendi değerinin de farkına varmış bir erilden bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. Dişile geldiğimizde dişil bu ilişkiden artık o da kadersel olarak bir şeylerin yaşandığının, bunların olması gerektiğini fark etmiş. Fakat dünya kartımızla ve son kartımızla da tamamlanmak isteyen bir dişilimiz var. Yeni başlangıçlar isteyeniniz var aranızda. Ve çoğu için söyleyeceğim, dişillerin çoğu e, erillerini bekliyor. Onlardan adım, hareket bekliyor. Yani bu ilişkinin bitmediğini size söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebiliriz. Bakın, dişil değer görmek istiyor ve eriline çok değer veriyor. Şimdi size bir şey söyleyebilir miyim? Kiminiz şöyle düşünüyor olabilir. Ya gelsin de nasıl gelirse gelsin. Hayır, sakın evrene böyle bir mesaj yollamayın. Bugün de biliyorsunuz bir tutulumumuz var. Ee, olumlamalarınızda, isteklerinizde daha çok evet E, aklımdaki kişi, gönlümdeki kişi gelsin ama her şey güzel olsun. Gerçekten bana değer versin. Düzgün bir tamamlanma. Artık bir şeyler e, ta, tam olması gerektiği zamanda ve olması gerektiği noktada olsun. Ve bilin ki e, oldukça olumlu, büyük arkana, büyük değişimler sizi bekliyor. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Kader çarkı, çoğunuz yanılmıyorsunuz hislerinizde. Hislerinizde doğru hissediyorsunuz. Gerçekten bu kadersel bir süreç. Sizin yaşadığınız olması gereken zamanda oluyor her şey, bunu bilin. Yeni başlangıçlar olacak. Bu ilişkiyle ilgili yeni başlangıçlar olacak. Çünkü tamamlanmayı veriyor. Eril artık bir uyanışa geçmiş. Kendinin, kendi değerinin de farkına varmış. Kendini üst noktaya koymuş. Bazılarınız çok verici olmuş olabilir. Ama e, duygusal olarak da e, hislerinden emin bir eril var. Bakın çünkü burada ortak güncel enerjinizde kupa onlusu ve adalet kartı. Artık birçoğunuzda süreçler olması gerektiği noktaya gelecek arkadaşlar. Tabii ki buradaki kartların hepsi olumlu çıktığı için ama şurada isterseniz ee, bir işaret kartı alalım ya da şöyle yapalım mı? Önce eril size ne söylemek ister yapalım. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun der. Peki dişil ne söylemek ister? Yapamam, egomu yenemiyorum diyenler de var. Aslında hem biliyorlar. Yani burada daha çok dişiler artık erilden bir adım bekliyor. Dişiller erilden bir adım bekliyor. Çünkü ben elimden gelen her şeyi yaptım. Artık e, senden bir adım bekliyorum diyen dişillerimiz mevcut. Peki ortak enerjileri ne söylerdi bu ilişkinin ortak enerjisinde neler konuşulurdu? Bu sevgide neler gizli? Seninle olmak için herkesle savaşırım diyen iki tarafta bunu söylüyor. Bunu söyledikleri için de bilin ki bu tamamlanma ve adalet yerini bulacak. Bir tane de işaret kartı alıyoruz. Evrenin bize mesajı ne? Ay şu iki kart arasında kaldım. Neyse. Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Hem şunu söyleyeceğim. Hem erilinize güvenin, hem ilişkinize güvenin. Hem de tabii ki kendinize güvenin.
Çok güzel geldi. Gene muhteşem bir açılımla beraber olduk. Bunlar sizlerin enerjisi. Sizleri çok çok seviyorum enerjinizi. Bu kadar tatlı, bu kadar güzel. Bilmiyorum, çok ben sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah şifa olsun diyorum. Her şey gönlünüzden çok daha güzel gerçekleşsin. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İlişkinizde siz de güvende kalın.